Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Muğla'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Bircancığımla harika bir iki gün yaşıyorum ve bu gördüğünüz nedir bilin. Arkadaşlar bu bir kaktüs. Bu kaya kaktüs dediğimizin arkadaşlar böyle koskocamanı şahane bir kaktüs. Ve ben bu kaktüsten de arkadaşlar evime, bu yeni Kartepe'deki evimin bahçesine sipariş veriyorum. Hatta verdim. Sera sahibi sağ olsun bizi çok güzel karşıladı. Allah razı olsun, hepsinden ilgilendiler de bizimle ve arkadaşlar bu güzellikleri burada görünce var ya, yani ne yapacağımı şaşırdım, delirdim, çıldırdım. Yani bu kadar mı güzel olur ya Allah'ın mimari eserleri. Şunları görüp Allah'ımıza şükretmemek ya da Allah'ın mucizelerini böyle, ya arkadaşlar bakın o kadar güzel mucizeler var ki etrafımızda. Yani bu mucizeleri görünce Allah'ıma binlerce kere şükrediyorum. Diyorum ki Allah'ım iyi ki bizi senin kulun olarak yaratmışsın. İyi ki bizlere bu güzellikleri görme fırsatını bahşettin. Ve arkadaşlar Bircancığımın arkasındaki şu güzellikleri görmenizi isterim. Bircancığım bakın, Bircancığım o güzellikleri de çeker misin? Arkadaşlar bakın o kaktüs koridorunu görün. Ben şimdi Bircancığımın yanına şöyle atlaya zıplaya tavşan gibi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bak gelmeye çalışıyorum Bircan buradan. Dur geliyorum, geliyorum. Ve arkadaşlar bakın. Burada bakın bir de kaktüs toprağı bakın, yani illa alengirli zamazingolu toprak yapmanıza gerek yok. Bakın ne kadar güzel bir toprak. Hatta semizotları çıkmış içinde. Biz şimdi ön taraftan da arkadaşlar çekim ala ala videomuza devam edelim bakalım. Bakalım neler var. Sana Bircancığım altın fıçı sarı renk ne açıyor? Çiçek açıyor. Muhteşem ya, muhteşem güzel. Hatta Bircancığımı da arkadaşlar videonun bir kısmında gösterebilirim. Bakar mısınız şu beyin ya da kaya kaktüs mü deniyor? Onların devasaları, dikenli incirin çeşitleri. Şimdi arkadaşlar içeriye geçeceğim size. Bu serayı ilk defa ben de sizinle birlikte gezeceğim. İnanın gezmedik. Ayağımızın tozuyla bir video almak istedik. Bakalım içeride neler var, neler yok. Ben de arkadaşlar İzmit'teki evim için bir şeyler almak istiyorum. Şunların devasalığı yani maşallah subhanallah. Bircan sen çocuğu mukayyet ol. Arkadaşlar bakın bu güzellikleri hep çekeceğim size ama Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şöyle küçük bir köprücükten arkadaşlar ne yaptık? Çekime başladık. Bakın benim Belçika'daki kaktüsümden. Şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer Hanımcığım satış var mı bilmiyorum arkadaşlar. Ben sadece kamerayı elime aldım. Bu güzellikleri sizinle paylaşmak istiyorum, göstermek istiyorum. Burada kaktüs de var, sukulent de var arkadaşlar. Devasa devasa hovortiyalar var. Maymun kuyruklarından var, disko kaktüsten var. Yani var da var. Bakın kobradan var, Echinocereus'ten var. Şimdi bakın bu bandidaslarında böyle renk renk açanlarından var. O kadar çok şey var ki hangi birini göstereyim ben de şaşırdım. Bakın mama Mama Mila kaktüsün arkadaşlar siyah dikenlisi ve kırmızı çiçek açanı. Bakın gözünüzün alabildiğine bir sera. Ucu bucağı yok arkadaşlar. Hele şu devasa kaktüsler. Şahane şahane muhteşem. Arkadaşlar İzmit'teki evime gözüme kestirdiğim şeyler var. Şimdi diyecekler ki bana araba doldu taştı eyvah Nilüfer'cim. Biz ooo arkadaşlar <laughs> sesim de kusura bakmayın. Bakar mısınız Euphorbia'nın büyüklüğüne? Arkadaşlar bu videoyu izlerken diyeceksiniz ki ah Nilüfer'cim keşke biz de orada olsaydık. Keşke olsaydınız arkadaşlar ama Bircancığım sağ olsun bu zevki bana bahşetti. Bakar mısınız şu kaktüsün büyüklüğüne Bircan kız benimki de böyle olur mu? Baksana ya. Muhteşem muhteşem. Olur değil mi Bircancığım bu? Değil mi? Arkadaşlar bakar mısınız? Hepinizin 5 santimlik saksılarda gördüğü bu güzellikler güzel güzel büyüyor arkadaşlar. Maşallah subhanallah diyelim. Bakar mısınız? Bu kaktüsten benim İzmit'teki evimin bahçesinde vardı arkadaşlar. O dondu gitti ama burada yine alırız ama şu güzellikleri size çekmek istiyorum arkadaşlar. Bakın kadraja bile sığmıyor. İnanın en küçük ayarda çekiyorum. Daha içeride bu güzellikleri görmediniz. Bunlar devasa devasa çok büyük arkadaşlar. Kendi çapı bile inanın 25 santim vardır. O büyüklükte. Bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Çünkü sesim arkadaşlar gitti. <laughs> Çok konuşmaktan ve hani soğuk şeyler de içmekten oldu. Ama arkadaşlar bakar mısınız? Bircancığım şu ferokaktüsün güzelliğine, şunun çiçeğine bak. Ay ay. Ay delirdim delirdim. Hangisini alayım? Hangisini alayım? Aa bunun çiçeğine bak Bircan. Ay muhteşem muhteşem. Ya arkadaşlar şu kaktüslerin güzelliğine, şunun güzelliğine bakın, oraya da geçeceğim, oraya da geçeceğim. Geçmeyeceğim değil. Ay bana kargo yapar mı? Arabaya sığmaz ya. Kargo yapsın bana.
Hallederiz.
Ha, ay ne olur. Arkadaşlar <laughs> ben hep videolarımda Ay Ayşe, Ay Ayşe diyorum ya. Arkadaşlar lütfen Ay Ayşe dememe ya da Ay Bircancım dememe şey yapmayın. Ben böyle bir insanım. Ben heyecanlanınca heyecanımı da üzüntümü de hep videolarımda paylaşıyorum. Bakın arkadaşlar bahçe toprağı getirmiş. Bakın tam kaktüs toprağı yani. Şu kaktüsün güzelliğini arkadaşlar yavaş yavaş oraya geçeceğim ama ay Bircan, Bircan, Bircan bak şunun şu tostiye bak ya, şu tontişe Bircancığım arkadaşlar. Yani kaktüsün her dönemini bu serada görüyoruz, farkında mısınız? Bakın ben ilk defa sizinle birlikte gezerken bu videoyu çekiyorum. İnanın beni de bir heyecan bastı. Şimdi diyeceksiniz ki Nilüfer'cim o seranın adresi. Arkadaşlar ben buraları bilmiyorum. Buraların yabancısıyım. O nedenle Ben çekeyim, siz izleyin. Ama muhteşemler ya. Şu kaktüslerin güzelliğine, şu kaktüslerin güzelliğine. Robusta da var, Robusta da var. Hepsi var, hepsi var arkadaşlar. Ay kız burada da şey varmış, oturmak için yer varmış. Ay çok güzel ya Bircancığım. Bak bunun cinsi başka, bu başka Bircan.
Evet.
Ben böyle kalın olanından istiyorum. Anladın? Ben hayır böyle kalın.
O mu? Bu değil mi?
Ben böyle kalın istiyorum. O yüzden aa kız şu çiristat diyor. Kristat arkadaşlar.
Al sana.
Çiristat değil. Alın buyurun kristat. Kristat'ın arkadaşlar, kristat'ın büyük büyük babasının babası. <laughs> Yani bakın kristat mı? Yani ben size şimdi ne diyeyim? Oo kız Bircan. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbim. Yani Bircan arkadaşlar bakın bana yoldan beri hep mesaj atıyor. Nilüfer'cim seni gezdirmek istiyorum. Gelmişken boş gitme. Gez buraları, gez buraları dedi. Buyurun geziyoruz ve iyi ki de gelmişim arkadaşlar. Şu kaktüsün güzelliği. Şu anda öğlen vakti olduğu için çok sıcak ama şu güzelliğe bakar mısınız ya? Gözünüzün alabildiğine bir kaktüs müzesi arkadaşlar. Burası bir kaktüs müzesi. Bakın şunun güzelliğine. Maşallah, subhanallah, ne denir ki buna? Yani işte bak ben böyle ağaç cinsini istiyorum. Ben anladım, o diğer içerideki küçüğüydü ama bu muhteşem ya. Harika harika. Bircancığım ben şimdi şunları hep çektik ama şöyle içeri doğru gidelim. Çok sıcak. Ay bak aynısından burada da var. Bak ne kadar kocaman olmuş çiçekleri. Çiçekleri. Muhteşem. Arada netlik gidiyor. Ben netliği ayarlamaya çalışıyorum. Çok sıcak. Hemen hemen kaçalım içeri. Gerçi içerisi daha da sıcaktır sera ama nereden başlayayım Bircan? Buradan başladık. Ha, nereden? Ay burası da çok güzel.
Ay, nasıl?
Dur şuradan şöyle gidelim o zaman. Arkadaşlar bakın nereden gireceğimizi şaşırdık. Kız bu milli çiçeği değil mi? Bu milli ya, ağaç olmuş. Arkadaşlar bakın benim Belçika'daki Eforbiyem bu. Videolarda izlediğiniz bu. Ama şuradakiler arkadaşlar. Yani muhteşem muhteşem. Bunlar çok kocaman, çok büyükler. Öyle küçük küçük saksılar değil. Zaten saksıların çapından da az çok anlıyorsunuzdur. Bakın trigonalar muhteşemler. Yani diğer tarafa da gideceğiz ama şu güzellikle. Ay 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 bu ne kız? Muhteşem. Kusura bakmayın tekrar sesim için. Ay Bircan su aldın mı kız? Ay ben de kızcağız arkadaş bir susadım bir susadım. Anlat. <laughs> Kızdan da su istiyorum. Arkadaşlar ya. Fadime ablacığım biliyorum sen bana bundan kargolayacaksın. Ben sana haber vereceğim. Aşılılardan da var. Yani şu güzelliklerin arkadaşlar hangi birini sevmeyiz? Ay çok sağ ol Bircancığım. Ay.
Ay çok sağ ol. Arkadaşlar videonun burasını editlemeyeceğim. Doğal çıksın. Sağ olsun Bircancığım beni suladı da. Opuntiyalar, mikrodeisler, rufidalar. Ondan sonracığıma bakın şöyle genel alıyorum ki hani büyüklüklerini de az çok çözebilin diye. Bakın burada da trigonaların bebeklerinden var. Afra ağacından var. Kocaman yine bir trigona var yanımda. Böyle yani çekmeye çalışıyorum. Yani çok da atlamak istemiyorum. Hepsini göstermek istiyorum ama bir yandan da buranın tadını, keyfini çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Bakın çiçeklerini merak ettiğiniz birçok kaktüs burada çiçek açmış ve şu para ağacının büyüklüğüne arkadaşlar. Bakar mısınız şunun büyüklüğüne? Bircancığım, ay Allah'ım şu içerideki kaktüsler. Ay arkadaşlar burası çok büyük, çok mükemmel bir yer. Vallahi bakanların eline koluna sağlık. İklim de çok önemli. Yani iklim olmadıktan sonra dünyanın en güzel kaktüsünü alın. Yine fayda yok, yine fayda yok. Bakım da önemli. İklim iyi olacak ama bakım da önemli. Arkadaşlar bakın. Aa, bunu biliyorum. Bu da çok kıymetli bir kaktüs. Bana da Bilgecan bundan bir tane hediye göndermiş. Onu da Belçika'ya göndereceğim. Bakın arkadaşlar falçata çiçek açmış geçmiş. Yani telefon da amma ısındı biliyor musun Bircan? Ama olsun, değer. Sırayla çekeriz artık. Bir ondan bir benden. Ay şunların güzelliğine arkadaşlar. Bakın şunlar çok güzel. Onlardan da bayağı hani rövaşta yani herkesin artık böyle balkonunda. Bakın ya şu güzellikler ya. Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum. Ay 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 benim Monstera'nın şeyi düzü. Bende variegatası var biliyorsun. Ay harikalar harikalar. Aşağıda da bakın satışa çıkacak olanlar var. Sesim için tekrar kusuruma bakmayın. Sizlere bu güzellikleri göstermek istedim. Hangi birini göstereyim arkadaşlar? Bunlar aşı kaktüsler. Ay muhteşem. Biz videomuza ara verdik çünkü içerisi çok sıcak. Arabada gelirken 40 dereceyi gösteriyordu. Biraz dinlendik, soluklandık. Biz şimdi buradan kalkıp tekrar seranın içine gireceğiz. Seranın içinde buranın tadını çıkartmak istiyorum. Fakat seranın içinden video alamayacağım. Çok sıcak, çocuk da var. Ve çocuk bunalacak duruma geldi ve biz şu anda gölgedeyiz. Ne güzel değil mi? Çocuk, yani kızımız da burada oynuyor.
Aynen.
Şunu söyleyeceğim arkadaşlar, videoyu buradan son vermek istiyorum. Bircancığım yakında arkadaşlar Instagram'dan canlı yayın satışlarına başlayacak. Çiçek satışlarına başlayacak.
Evet.
Tabii ki kaktüs sukulent, onun yanında yan çiçekler olabilir taleplere göre.
İnşallah.
Ve biliyorum çok merak ediyorsunuz burası hani neresidir falan. Arkadaşlar ben Bircancığımın Instagram adresini şu yan tarafa koyuyorum. Kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Buradan istemiş olduğunuz kaktüs ve sukulentleri arkadaşlar ya da diğer çiçekler de olabilir. Salon çiçekleri olabilir, bahçe çiçekleri olabilir ya da tropikal çiçekler olabilir. Lütfen Instagram'dan Bircancığımla temasa geçin. O size yardımcı olacak. Şimdiden bunun temellerini benim kanalımda atmış bulunuyoruz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz ben emekçi kadınlara destek olan birisiyim. Kanalımı açtığımda da hep bunları söylemiştim. Sizler beni tanıyorsunuz, yani kendimi ifade etmeme gerek yok size. Ve lütfen Bircancığımın bu satış şeyine, network'üne sizler de katılın. Canlı yayın satışlarına yakında başlayacak arkadaşlar.
İnşallah Allah izin verirse.
Ve direkt Bircancığımla irtibata geçin ve Bircancığımdan da hangi kaktüsleri ya da sukulentleri ya da hangi türler olup olmadığını merak ediyorsanız kendisine sorun. Sadece Bircancığıma böyle biraz katkım olsun istedim.
Çok sağ ol, Allah razı olsun.
Ve senden de Allah razı olsun canım benim.
Canım benim.
Arkadaşlar bakın, biliyorum ki siz benim kanalımdan birçok kişiyi tanıdınız ve onlardan alışveriş yapıyorsunuz. Ve ben arkadaşlar Kartepe'deki evime, değil mi Bircancığım?
Evet.
Buradan birkaç tane kaktüs siparişi veriyorum.
Evet.
Arabamda yer yok. Belçika'ya götürmeyeceğim arkadaşlar. Kartepe'deki evimin peyzajını yapmaya başlayacağım Kasım ayı itibarıyla. O nedenle buradan gözüme kestirdiğim o güzel kaktüslerin siparişini veriyorum.
İnşallah.
Sizler de Bircancığımla irtibata geçin ve inanın pişman olmazsınız. Kendisiyle irtibata geçin. Bir şekilde size yardımcı olacaktır.
Evet, evet.
O nedenle eğer ki şu anda da ben şu kaktüsü beğendim, almak istiyorum derseniz kendisi size yardımcı olacak arkadaşlar.
Evet.
Çünkü sera sahibi de buradan kendisine destek. Ona da çok teşekkür ediyoruz. Buradan arkadaşlar herkes nasibini kısmetini yer. O nedenle hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Her zaman ne diyorum? İş istiyorsanız iş, eş istiyorsanız eş, çocuk istiyorsanız çocuk. Şu anda içinden keşke ben de Bircancım gibi böyle girişimci bir kadın olsam diyorsanız arkadaşlar ne duruyorsunuz? Durmayın, harekete geçin. Çünkü her zaman için bir sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Bugün bir olur, yarın 2, 3. Bu işler hep sabır ve zaman işidir.
Evet.
Kalbiniz iyi olacak. Kalbiniz iyi olduktan sonra tüm güzellikler size bulur. Arkadaşlar bakın, ben hep kanalımda bunu söylüyorum. Ben hayatımda hiç hayal edemediğim şeylere ulaştım. Allah bana nasip kısmet etti, size de etsin ve Bircancığım da bir şeyler söylemek isteyebilir belki.
Amin. Ben çok bu konularda senin gibi becerikli değilim ki be kadın.
Estağfurullah ya, estağfurullah.
<laughs>
Ama en azından satışa başlayacağını söyleyebilirsin.
En kısa zamanda inşallah Canlı yayınlara başlayacağım. Öyle bir temennideyim. Olur, beğendikleriniz olur vesaire. Tabii ki yardımcı olurum. Hiçbir problem yok. Instagram'dan beni takip ederseniz.
Çoğunuz tanırsınız zaten arkadaşlar.
Evet, çoğu arkadaş tanıyor artık.
Bircan Özcan. Canlı yayın satışlarından da çok çiçek alır.
Evet. Çok arkadaşlarımdan çiçekler aldım. Kadın kadına dayanışmadır bu işler. Beylerden de çiçekler aldım.
Tabii ki, tabii ki.
Sadece bayanla, evet, standartlamayalım.
Bunun kadını erkeği yok arkadaşlar. Bakın. Bunu ben kanalımda da söyledim. Biz insanız.
Kesinlikle.
Kadın erkek değil.
Kesinlikle.
İnsanız bakın. Ne olursa olsun.
Hı hı.
O yüzden ben hep bunu söylüyorum.
Evet.
Her zaman da söyleyeceğim arkadaşlar. Kavga, gürültü değil, birbirine destek olan, birbirine değer veren, birbirini kıskanmayan, ya onun da şunu var işte benim de olsun şudur budur yarışı değil arkadaşlar.
Hiç gerek yok.
Bakın şurası iyi olduktan sonra Allah öyle şeyler önünüze çıkartıyor ki oturup sevinçten ağlarsınız.
Aynen öyle.
Bakın ben bunları yaşadım. Ben kanalımı açtıktan sonra bana öyle güzellikler geldi ki sizlerden. Ben şunu düşündüm. Ya ben ne yaptım da bu oldu? Ne yaptım da bu insanlar beni seviyor? Ne yaptım da beni evlerine davet ediyorlar?
Evet.
Bana güvenip evlerini açıp evlerinde yatırıyorlar arkadaşlar. Ben akşam Bircanlar'da yattım. Geçen akşam Aysel'lerde yattım. Gülcan ablada da yatacaktım.
Aynen.
Yatamadım. İzmit'e dönmem gerekiyordu.
Nasip olmadı. Evet.
Yani bakın bunlar hep kalp işi, gönül işi, iyilik işi. İyi insansanız iyilikler buluyor sizi. O nedenle yolu herkesin açık olsun ve şu anda şifa bekleyenler şifa, dertlerine deva bekleyenlere deva, üzülenler varsa Allah'ım tez zamanda müjdeli haberlerini versin herkesin ve her zaman ne diyorum?
Amin. Devam. Aynen öyle. Amin. Amin.
İyilik yapanlarınız bol olsun diyorum ve sizler iyilik yaptıkça etrafınızdaki insanlar da nasiplensinler ki dünya güzel bir dünya olsun, değil mi?
Aynen öyle.
Değil mi?
Amin inşallah.
Amin diyoruz ve arkadaşlar hepinizi sevgiyle saygıyla selamlıyorum ve hoşça kalın diyorum.
Amin. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.